Ay.
Ay Kemo. Kemo.
Çocuk istiyorum çocuk. Sabah o çocuk çıkması lazım.
Sen de bir piç ol.
Yakın al sen oğlum.
Kons.
Kos.
Tam da ayıptır, çekmeyin. Arkadaşlar ayıp oluyor.
Ay bak karımla cinsel ilişkiye girin, yapmayın onu.
Karın takma takmış seni sikiyor. Tam da ayıptır. Kız arkadaşım görmesin.
Tamam kapa amına koyayım.
Kız arkadaşım görür oğlum, kapat onu.
Ya görmez.
Kapat arkadaşım. <laughs> Hakikat prezervatifimi ver hele.
Vay senin götüne koyayım Cio. Kale bak kaşımı delmiş lan oğlum.
Dur markayı gör. Bunu Cio'da deneyeceğim. <laughs> Takıyoruz, sikiyor. Bir de bakayım prezervatif delinmiş.
Kemo bunu biraz yukarı çek amına koyayım.
Rahat etmiyor musun aşkım?
Çekeceğim seni ya.
Oğlum rezil ettin bizi. Bunu YouTube'a atacağım. Oy, çıkar onu, rahat değil. <laughs>
Piç.
Ben Nuri Alço. I love you Nuri Alço.
Ben Banu Akan.
Oy oy oy.
Senin evi.
Darbeleri görüyorsun. Oğlum.
Kemo ya Kemo yeter sikeceğim seni ya.
Coşkun.
Bu
<laughs> Bir şey sesi duyulsun.
Hadi dans edelim. Ses ver. Hadi çakmak çakmak.
Hadi sikiş istiyor seyirciler.
Doğru bu araba çok şişiyor, sikişemiyoruz.
Al bunu da birbirinize sokun.
Bir jip al artık.
Merkez arkamda.
Oo, sikimi sokuyorum sikimi. Bırak oğlum kopacak. Bunu daha çok kızda deneyeceğim. <laughs> Cihan alma ağzına. İstemiyorum.
Kemo bu tarafın ağzı al.
Tamam artık.
Ay! Aa!
Saksocu Cihan.
<laughs>
Fışkırdı.
Aa!
Aa tut tut amına koyayım. Tamam yeter. Yeter. Doğa yeter. Yeter. Game over.
<laughs>